Anne bak aşık oldu oğlun yine bir kıza. Kurban olurum ben onun bana bakışına. Seviyorum ben onu harbiden de ana. Bir gülümsemesi var beni benden alır ya. Ne yapsam bilmiyorum, ona açılamıyorum. Onun beni istemeyeceğinden korkuyorum. Bir kere başıma geldi, sonra hep ağlıyorum. Anne ben artık mutlu olmak istiyorum. Kızım sen de dinlersen eğer benim bu bestemi, bak çok seviyor seni harbiden de bu besteci. Aklına kızı benim bu yazdığım sözleri. Kendine iyi bak, hep seveceğim ulan ben seni. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.